Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklardaki son durumu konuşacağız. Bitcoin'de ne oluyor? Global piyasalardaki son durum ne? Dolar endeksi beklediğimiz hareketi tekrardan yapmaya devam ediyor. Bunları kontrol edeceğiz. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi arkadaşlar kanalımıza baktığınız zaman son videoları izleyenler aslında neyin ne olduğunu burada görüyor. Yani ben piyasada bir pozitiflik görüyorum ve bunu aktarmaya devam ediyorum sizlere. Hatta burada düşmesi için sebep yok diye bir video bile yayınladım sizlere. Ve şu anda karşımızdaki tablo gerçekten güzel bir tablo. Yani aslında şunu öngörmek lazım. Piyasayı negatif etkileyecek bir şeyler var mı diye bakmak lazım. Ben bunu görememiştim. Göremediğim için de Bitcoin tarafına ve global piyasalarda pozitif baktım. Dolar endeksinde ise gevşemesi için arkadaşlar negatif baktım. Şimdi dolar endeksine tekrardan bir bakmak lazım. Çünkü dolar endeksindeki gevşemeler piyasaları yukarı ve aşağı oynatıyor. Şimdi dolar endeksinde arkadaşlar farkındaysanız burada bir düşüş geldi. Trendler aşağı yönlü kırıldı. Fakat günümüzde yani şu anda bir hareket var burada. Bakın burası bizim trendimizdi. Kırılım geldi ve şu anda retest hareketini tamamlamak üzere iyi bir değer kazanma var burada. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verisi beklentinin üzerinde açıklandı. Bu da şu anlama geliyor. Amerika'nın ekonomisi hala canlı, hala güçlü. Bunu görenler tekrardan dolar endeksi hücum edebiliyor. Ve şu anda farkındaysan dolar endeksi bir değer kazanma yolunda gidiyor. Acaba burada bir fake mi var? Yani bu dolar endeksinin bu kadar çok değer kazanması tekrardan bizi aşağı indirecek mi endeks konusunda diye bakmak lazım. Benim görüşümce dolar endeksinin çok fazla güçlü duracağını düşünmüyorum. Şimdi benim görüşümce arkadaşlar bunu tabii ki enflasyon verisiyle anlayacağız. Evet, istihdam çok iyi geldi. Fakat enflasyon verisi arkadaşlar beklentinin aşağısında gelirse yine piyasalar pozitif kalmaya devam edecek. İstihdam verisi bizim işimize yaramadı. Bu cepte kalsın. Enflasyon verisine az kaldı arkadaşlar. Ayın on ikisinde saat on beş otuzda açıklanıyor. Bu veri beklentinin aşağısında gelmesi lazım. Eğer bu gelmezse yine negatife dönerim. Yine dolar endeksinde pozitife dönerim ve global piyasalarda da sıkıntılar başlayacak derim. Yani ben veriyle beraber şu anda gidiyorum. Farkındaysanız arkadaşlar tarım dışı istihdam verisinin açıklanmasıyla birlikte dolar endeksi değer kazandı. Bitcoin'e bakınca da Bitcoin'de de kısa vadeli gevşemeler olduğunu görüyorsunuz. Yani piyasalar aslında bunlarla orantılı gidiyor. Şimdi peki Bitcoin'deki son durum ne? Bitcoin nereye kırarsa yine aşağı doğru düşmeye başlar. Arkadaşlar burada benim bir trendim var. Benim trendime göre normal şartlarda biz yukarısındayız. Yani burada bir kırılım benim gördüğüm var. Şöyle var. Bakın dört saat diye açıyorum. Grafiği tam oturtacağım sizlerle birlikte. Bakın burada bir temas var.
Burada bir temas var ve buraya geldiğimizde burada da bir temas var. Sonrasında düşüş geliyor ve günümüzde de biz bu noktanın yukarısındayız. Yani nereye kadar düşmesi beklenir Bitcoin tarafında? Böyle yetmiş bin sekiz yüz aşağısında günlük kapatmayacak. Bakın günlük diyorum. dört saatlik değil, günlük kapatmayacak. Tekrardan yoluna devam eder diye düşünüyoruz. Günlük kapatmadığı sürece. Şimdi Bitcoin'de kısa vadeli volatiliteler olacak arkadaşlar. Çünkü tarım dışı istihdam verisi aslında enflasyonun biraz da belirleyicisi oluyor. İstihdam yüksek gelirse dolaşımdaki para fazla demektir Amerika'da. E bu olunca da enflasyonun düşmesi zorlaştı anlamına geliyor. O yüzden bu veri bizim işimize yaramadı. Şimdi arkadaşlar peki buradan tekrar düşersek en fazla en fazla nereye kadar düşeriz? En fazla arkadaşlar yine sizlere verdiğim buradaki altın bölgeye kadar düşeriz. Onun da seviyesi altmış yedi bin dört yüz altmış altı bin sekiz yüz bölge aralığı. Buralar bizim kritik bölgelerimizdir. Onun dışında kısa vadede sizlere bir tane trend vermiştim ben. Çalışıyor gerçekten güzel bir şekilde. Aşağısına atsa da yine desteğimizi biz bu trendten aldık arkadaşlar. Peki şu anda bu trende göre destek nerede? yetmiş bin altı yüz seviyesi bizim kısa vadeli dört saatlik desteğimiz arkadaşlar. Bu bölgede önem arz ediyor. Peki dolar endeksi tekrardan buradaki trendin üzerinde kapanış yaparsa, yani aynen bu şekilde bir kapanış yaparsa yukarılara zorlar mı? Hayır arkadaşlar, burayı kırsa bile şuradaki trendi bizim haftalık bazda kırmamız gerekecek. Yani tablo aynen böyle gözükmesi lazım. Şöyle göstereyim size hızlı bir şekilde haftalıkta. Bakın tablo şu anda bu şekilde düşüyor. Haftalık kapanışı bizim böyle yapmamız lazım ki yoluna devam etsin. Ama şu anda bu biraz zor gibi gözüküyor. O yüzden çok fazla problem olacağını ben düşünmüyorum. Özellikle enflasyon verisinin iyi gelmesiyle beraber. Bu çok önemli bir veri arkadaşlar. Her şey buna göre şu anda fiyatlanacaktır benim görüşümce. Bunu da tekniğe zaten bağlayacağız. Diyeceğiz ki aa bakın burayı kırdı, aşağı düşmesi gerekiyor. Tabii ki enflasyon verisi o sırada kötü gelmiş demektir aslında. Yani çok fazla tekniğe inmeye gerek kalmayacak. Çünkü bu veri zaten bizlere her şeyi söyleyecek. Böyle beş gün daha sabretmemiz lazım arkadaşlar. Sonra zaten veri geliyor. Ona göre tekrardan pozisyonlarımızı değerlendiririz sizlerle birlikte. Bitcoin dominansına baktığım zaman şu anda trendi aşağı yönlü kırsa da bir tutunduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Sarkmanın devam etmesi lazım. Yani şu şekilde bir düşen trend oluşturması lazım. Aksi takdirde tekrardan tırmandığını görme şansımız artmaya başlayacaktır. Bu da altcoin'lere çok fazla yaramaz. Yani birazcık daha sabır gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir trend bile alabilirsin aslında buradan. Bakın bu şekilde bir trend oluşturdu kendine. Böyle böyle çarpıp çarpıp ilerlemeye devam edecektir. Yani şu anda orta banttayız. Orta bandı kırarsa Bitcoin'e o da kayar. Bu da altcoin'ler için biraz daha düşüş anlamına gelir. Yani şu anki seviyesini koruması lazım. Buradan da aşağı sarkması lazım. Ons altın tarafında Amerika'nın verisiyle birlikte arkadaşlar düşüşler gelmeye devam ediyor. Fakat kısa vadede aslında bakarsanız buralardan alan adam her türlü kâra bir şekilde geçiyor. Ve şu anda yine bence alım bölgesine yaklaşmış vaziyette. iki bin üç yüz beş dolar destek bölgesidir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ons altında son durum bu. Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'un üç saatlik grafiği bu şekilde arkadaşlar. Buradaki desteği de kaybetmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki negatiftim ben Borsa İstanbul'u. Hala daha söylüyorum. Çok fazla pozitif değilim. En azından şöyle on bin yüz seviyesine kadar inmesini bekleyebilirim. Buradaki trendi kırana kadar da pozitif olmayacağım. Kırdıktan sonra tekrardan zaten konuşuruz. Borsa İstanbul'da da son durum bu şekilde. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Videoları zaten sıkı takip edip izleyenler neyin ne olduğunu biliyor arkadaşlar. Zaten Twitter'dan da gerekli ben bildirgeleri yapıyorum. Analiz Coin bir yazarak sizler de buraya gelebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.